Merhabalar, ismim Mustafa EYİDEMİR. PHARMATURCA Ecza Deposu'nda Müşteri İlişkileri Yöneticiliği ve İş Geliştirme Müdürlüğü yapmaktayım. PHARMATURCA 2004 yılından beri İstanbul'da yerleşik bir ecza deposudur. 19 seneyi varan tecrübemiz ile distribütör ve üreticilerle kurulan ortak bağ istinaden ilaçların, Türkiye'de bulunan lisanslı ilaçların ihracatını gerçekleştiriyoruz. Bu sene fuarımıza, TURAB Expo fuarına ilk defa katıldık. Şu ana kadar başarılı gitti. Çok güzel etkileşimler gerçekleşti. Gerekse Arap katılımcılarımız olsun, gerekse Türkiye Cumhuriyeti'nden katılan Kırgızistan, Kazakistan ülkelerinden katılanlar olsun. Çok güzel etkileşimlerimiz oldu. Gelecek sene için de düşüneceğiz biz bunu. Kesinlikle tavsiye ediyoruz.